Merhaba. E, Trafik Işıkları Sinyalizasyonu adlı ödevimin e, simülasyon ekranı, yani H M I ekranı bu şekildedir. E, önce simülasyon ekranından e, sistemin çalışmasını gösterip daha sonra kodları, yani ladder diyagramını açıklamayı düşünüyorum. E, H M I ekranımız bu şekilde. Start stop butonumuz var. <clears throat> Yaya butonumuz var. Yaya ışıklarını ifade eden bir e, trafik lambamız var. E, araç ışıklarını ifade eden bir e, trafik lambamız var. E, şurada da sayacımız var. Yaya butonuna bastığımızda e, yayalara yeşil yanarken işte kaç saniye kaldığını gösteren bir e, geri sayım sayacı. Start'a basarak sistemi başlatalım. E, araçlara yeşil ışık yakarak sistemi başlatmayı seçtim. <clears throat> Bir süre sonra <clears throat> sarı yanıyor. Sarı, sonra yeşile geçtiğinde e, yayalar için yeşil ışık yanıyor. Ve bu şekilde e, sürekli kendini tekrar ederek sistem devam ediyor periyodik bir şekilde. Yine sarı yandı gördüğünüz gibi. Sonra yeşil yandı araçlar için. Bu böyle sürekli kendini tekrar ediyor. Ta ki yaya butonuna basana kadar. Yaya butonuna bastığım anda yayalar için yeşil ışık yanıyor. on saniyelik bir geçim e, izni veriliyor. Ben o şekilde ayarladım. Araçlar için de doğal olarak kırmızı yanıyor. Sonrasında bu süre bittikten sonra e, sistem yine eski halinde sürekli kendini tekrar ederek çalışmaya devam ediyor. Ta ki yine yaya butonuna basana kadar. Yaya butonuna yine tıkladım. Yine sayaç çalışıyor. <clears throat> Sayacın sonunda yayalar için kırmızı ışık, kırmızı ışık yanıp araçlar için yeşil ışık yanıyor. Ve sistem kendini tekrar ediyor. Ta ki stop butonuna basana kadar. Stop butonuna bastığımızda sistem duruyor. Bu şekilde e, bir H M I ekranımız var. <clears throat> Şimdi simülasyonu durduruyorum. E, ladder diyagramını anlatmak istiyorum. Stop deyip simülasyonu durdurdum. Şu anda hiçbir trafik ışıklarımız yanmıyor. Her şey sönük vaziyette. E, ladder diyagramına gelecek olursak e, ben bunu dört network'te tasarladım. Bu şekilde. E, biraz aşağı doğru uzun oldu ama daha anlaşılabilir olmasını istediğim için <clears throat> e, trafik ışıklarını şurada yaptım. E, araçlar için olan ışık kontrolü bu network'te. E, yaya için olan trafik ışıkları için bu network'te yer verdim. Yaya butonuna bastığımızda e, oluşacak e, döngüler ve e, Olaylar için de bu network'ü kullandım. Tabii en başta da start stop ve e, ışıkların zaman ayarlamalarını kullandığım bir network'üm var. E, bu network'te start ve e, start ve stop butonlarımız vardı H M I ekranımızda hatırlarsanız. E, onları ifade eden, yani onların yönettiği bir flip-flop kullandım. E, set ucuna bir geldiğinde çıkışımız bir oluyor. Reset e, girişine bir geldiğinde çıkışımız sıfır oluyor. E, bu manada start butonuna bastığımızda <clears throat> şu kontakların hepsi kapanacağı için e, sayaç algoritmamız çalışmaya başlıyor. İlk baş yeşili, e, yani araçlar için olan yeşil ışığı yakarak sisteme başlamayı tercih ettim. E, evet, start butonuna bastığımız gibi araçlara yeşil ışık yanıyor. Ton tipi bir timer kullandım. Yani e, on saniye bekleyip sonra çıkışını bir yapan bir timer. E, ama çıkışı bir olana kadar yeşil ışığı yakıyor. Yani şu, bu burada saymaya devam ediyorken aşağıda yeşil ışığı yakıyor. Neden? Çünkü e, bu timer'ın ben burada kapalı kontağını kullandım. Yani yeşil zamanı isimli timer'ın kapalı kontağını, kontağını kullandığım için şu saniye saymaya devam ederken aslında yeşil ışığım yanıyor. Aslında tüm timer'larımı da o şekilde kullandım, aşağıdakileri de. E, şimdi burada on saniye saydıktan sonra yeşil ışık sönüyor. Çünkü bu kontak açılıyor. Daha sonra sarı yanması gerekiyor mantıken. Sarı da nasıl yanıyor? Şurada da e, yeşil zamanı isimli timer'ın açık kontağı var. Bu kontak da kapanacağı için bu sefer sarı zamanı isimli timer saymaya başlıyor. Sarı zamanı isimli timer saymaya başladığında sarı lamba, yani şu çıkış yanıyor. Neden bu çıkış yanıyor? Çünkü yeşil zamanı isimli timer'da burada açık bir kontağı vardı. Bu da kapandığı için sistem zaten e, sürekli stop stop butonuna basana kadar kapalı şekilde kalacağı için devre buradan kendisini tamamlıyor. Sarı ışık yanıyor. E, ta ki bu sarı zamanının üç saniyesi bitene kadar. Sarı zamanın üç saniyesi ne zaman bitiyor? Yani bitince neler oluyor? Öncelikle şu kontak kapanacağı için kırmızı zamanı başlıyor. Yani kırmızı ışık aktif edilecek. E, peki sarıyı nasıl söndürüyoruz? Ona bakalım. E, sarı zamanı da şu gördüğünüz gibi sarı zamanının burada kapalı bir kontağı vardı. E, sarı zamanının e, şu sayacı, yani üç saniyesi bittikten sonra bu kontağı da açacağı için sarı kendi kendini söndürüp kırmızı ışığı yakmış oluruz. Kırmızı ışığı nasıl yapıyoruz? Yakıyoruz. Sistem zaten kapalı. Sarı zamanı isimli kontağı da e, kapattığımız için, çünkü sarı zamanı isimli kontak sarı söndükten sonra devreye giriyor. Sarı ışık. Kırmızıyı yakmış oluyoruz. Sonra kırmızıdan sonra tekrar sarıyı yakmam gerekti. Çünkü burada bir döngü kurmak söz konusu. E, döngüyü kurarsam tekrar en başa dönüp yeşili yakacaktı. E, kırmızıdan sonra da yeşil yakmak çok doğru olmayacağı için sarıyı tekrar yakmayı tercih ettim. Kırmızıdan sonra sarıyı tekrar yakıyorum. Sarıdan sonra döngü oluşuyor. E, döngüden sonra tekrar yeşil yanacağı için bu şekilde sistem kendini devam ettiriyor. Döngü nasıl oluşuyor ona bakalım. E, sarı tekrar zamanı da yine aynı şekilde. Sonra sarı tekrar zamanı da e, söndükten sonra ne oluyor? Döngü zamanı isimli timer'ımız devreye giriyor. Döngü e, zamanı isimli timer'ımız devreye girdiğinde yine saymaya başlıyor. Sayaç işlemi bittiği anda şu kontağı açacağı için <clears throat> şu kontağı açacağı için e, aynı zamanda bu sarı yanarken yeşil yanmasını da bu şekilde önlüyor. Yani döngü şeklimiz bu şekilde. Sürekli bu kendini e, tekrarlıyor. Ta ki e, hangi duruma kadar? Periyodik yaya ışıkları da var. Bunu da anlatmam gerekiyor. Şimdi şu kırmızı yandığında, yani araçlar için kırmızı yandığında mantıken yayalar için yeşil yanması gerekiyor. Periyodik olarak, yani herhangi bir butona vesaire basmadan. O da şöyle oluyor. <clears throat> Ee, şöyle bir e, sistem yaptım. Burada yayaların kırmızı ışığı, burada yayaların yeşil ışığı. Şimdi yayalara kırmızı, hayır, e, araçlara kırmızı yandığında yayalara yeşil yanması gerekiyor. O yüzden şu kırmızı e, çıkışın açık kontağını buraya koyduğumda araçlar için kırmızı yandığında bu kontak da kapanacağı için yayalar için de yeşil yanması gerekiyor. Yani yeşil yanıyor çünkü devresini buradan kapatıyor. E, sarı ışık yandığında ne oluyor araçlar için? Araçlar için sarı ışık yandığında e, buradaki kontak kapanıyor. Buradaki kontak kapanınca yayalar için de kırmızı yanıyor haliyle. Çünkü bir problem teşkil eder bu durum e, yayalar için. Yani araçlar için sarı yandığında yayaların bekliyor durumda olması gerekiyor. O yüzden e, yayalar için kırmızı yanıyor. Yeşil yandığında e, araçlar için yeşil yandığında mantıken e, yayalar için kırmızı yanması gerekiyor. O da şuradan gerçekleşiyor. Yayalar için yeşil yandığında şu kontak kapalı olacağı için devre kendisini buradan tamamlıyor ve e, yayalar için kırmızı yanıyor.
E, bu yaya ışıklarını kontrol eden bir kısım e, şuradan gerçekleşiyor. Bir kısım da yaya butonuyla gerçekleşiyor. Ve aynı zamanda burada bir sayaç algoritması da söz konusu. Bu kısma geçecek olursak, yaya butonuna basıldığında burada basit bir mühürleme devremiz var. Çünkü yaya butonundan elimizi çektiğimizde de hani sistem çalışmaya bir süre devam etmesi gerektiği için burada bir mühürleme e, devremiz söz konusu. E, butona bastığımız anda on saniyelik bir timer'ımız e, bekleme durumuna geçiyor. Ama bu bekleme durumunda da ne oluyor ona bakalım. Yaya geçiş süresinin e, kontağı nerede var? Pardon, yaya geçiş süresi kapatmak için de butona basıldığı anında zaten yayaya yeşil ışık yanmaya devam ediyor. Yayaya yeşil ışık yanıyor butona bastığımız an. Çünkü neden? Şu kontak kapanıyor. Butona basıldığı e, çıkışımızın, daha doğrusu çıkış değil de bu e, hafızada olan bir kontaktör gibi bir yapı diye düşünebiliriz. E, bu kontak kapanacağı için yayalar için yeşil yanıyor. Yayalar için kırmızı ışını da nasıl söndürüyoruz? Çünkü yayanın yeşil, e, yaya yeşil isimli çıkışın kapalı kontağını da buraya koyduğumuz için kırmızının da bu e, anda sönüyor olmasını sağlıyoruz. <clears throat> E, on saniye geçtikten sonra e, bu ışık sönecek ve sistem eski haline dönecek. Ama e, burada bir e, bir counter, bir geri sayım yapısı oluşturmamız gerekti. Burada da e, şöyle bir yapı kullandım. Geri sayım sayıcı diye bir şey, e, bir timer kullandım. Bana her saniye bir pulse üretiyor bu timer. Yani bu timer'ın kullanım şekli. Neden? Çünkü bu timer'ın e, çıkışı aktif olduğu an, yani her saniye aktif oluyor bu. Aktif olduğu an kendi buradaki kontağı açtığı için her saniye kendini tekrar kuruyor bu. Fark ettiyseniz her saniye kendini tekrar kuruyor. Tekrar kuruyor. Her kendini tekrar kurduğunda da düşünecek olduğumuz zaman şu e, kontak, yani şu kontaktör yapısı aslında bir sıfır bir bir oluyor. Bir sıfır bir bir oluyor. E bunun da yükselen kenarını bu counter sayacının geri e, aşağı sayacına e, bağlarsak kontak olarak ne olur? Her yükselen kenarda bir pulse vermiş oluruz bu şeye, e, bu counter'a. E, bu da Bizim için bir şey olur. Bir aşağı doğru bir sayaç olur. E, sayacı ondan başlatmak için de böyle bir şey kullandım. Butona bastığım an bu devreye giriyor. Yani butona bastığım an bu on sayısı, sayacı sayısını e, counter'ın e, o anki değeri olarak yüklüyor. Sonra ondan geriye sayıyor. E, sıfır saniye olduğunda şu e, timer sebebiyle zaten sistem kendisini kapatıp normal çalışmaya döneceği için bu bir sorun teşkil etmiyor. Ardından şöyle indireyim. Evet. Daha sonra ne oluyor? Yaya geçiş süresi isimli ee, timer on saniye sonra ee, normal periyodik çalışmaya geçmesi gerektiğini söylemiştik. Bu da nasıl yapılıyor? Şimdi bu on saniye sonra çıkışı bir olan bir timer. Yani ton tipi bir timer. Ee, on saniye sonra bu bir olduğunda tekrarlı isimli e, timer çalışmış oluyor. Yani bu çıkış e, bir oluyor. Ne, ne zaman? yüz milisaniye. Ben buraya çok küçük bir gecikme kullanmayı uygun gördüm. Yoksa şu ikisi paralel kullanılırdı. E, o da bir şey probleme sebebiyet verebilirdi. E, yüz milisaniyelik bir gecikmeyle çıkışı bir oluyor. O çıkış da aslında şurada. Yani reset etmiş oluyor. Şuradaki sistemi reset etmiş oluyor. Tüm sistemi durdurmuş oluyor bir nevi. O sistemi durdurduktan sonra da onun düşen kenarını e, buraya kontak olarak koyuyorum. Yani bu bir olduğunda değil de birden sıfıra düştüğünde bu sayaç devreye giriyor. Yani bu timer devreye giriyor. E, bu da yüz milisaniyelik bir timer. yüz milisaniye için şurayı bir yapıyor. Yani aslında demek istediğim, yaya butonuna bastıktan sonra e, yayalar için yeşil ışık yanıyor. on saniye zaman geçiyor ve bunu e, counter olarak da geriye doğru sayıyoruz ve H M I ekranında da gösteriyoruz. Tüm bu işlem bittikten sonra sistemin normal çalışmaya devam edebilmesi için aslında önce stop, sonra start butonuna çok hızlı bir şekilde basıyor gibi olup tüm sistemi baştan devreye sokmuş oluyoruz. Aynı, aynı zamanda bu e, timerlar da baştan kurulmuş oluyor ve sistem e, ilk halindeki gibi periyodik olarak çalışmaya devam ediyor. Ta ki biz yaya butonuna tekrar basıncaya dek. Ödev bu şekilde.